Selam arkadaşlar, ben oyuncubabam. Bugün sizlere Nox Player'da bu özellikle Brawl Stars oynayanlar için kontrol ayarlarını ekrana nasıl getirildiğini göstermek istiyorum arkadaşlar. Bunun için Nox Player'ımızı açıyoruz. Brawl Stars'ımızı da açabiliriz. Şurada arkadaşlar bakın ekran klavyesi sembolü var. Gördünüz mü? Klavye sembolü var. Ona tıklıyoruz. Keyboard klavye ayarları geliyor. Burada arkadaşlar Key Mapping Switch diyor. Altında da Show Mapping Instruction When Game Starts. Bunlar arkadaşlar kapalı olduğu zaman göstermez, açık olduğu zaman gösterir. Bunu kaydet dediğimiz zaman bakın W, A, S, D çıktı sol tarafta. Gördünüz mü savaşların olduğu yerde. Bunu kapattığımız zaman ise arkadaşlar kaydet dediğimiz zaman bakın göstermiyor ve kullanamaz hale geliyoruz WASD'yi. Evet arkadaşlar, bununla ilgili bilgilendirme bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. İyi günler. Hoşçakalın arkadaşlar.